Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok şükür ben iyiyim. Sevdiklerimin sağlığı yerinde. O yüzden benim de sağlığım şu anda çok şükür tamamen olmasa da iyi, yerinde. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Umarım sizin de sağlığınız yerinizdedir. Sevdikleriniz de sizinle beraber mutlu bir şekilde, sağlıklı bir şekilde hayatınızı sürdürüyorsunuzdur. O yüzden bugün bu videoyu çekebilir miyim, çekemez miyim? Onu çok emin olamasam da çekmeye karar verdim. Bir risk aldım. Çünkü öbür odada Afacan 3,5 yaşındaki oğlum her an buraya girebilir. O yüzden videom yarıda kalabilir. Onun dışında ben bugün videoyu çekip çekemeyeceğimi bilmediğim için çok da bir hazırlık yapamadım. Ama zaten çok hazırlık yapınca çok böyle samimi olmuyor gibi geliyor bana çekilenler, anlatılanlar. O yüzden ben şu an içimden ne geliyorsa onu konuşacağım. Ve tam videoyu çekmeden önce aklıma gelen konu neydi biliyor musunuz? Şu aralar yaşadığım olay, hayatımızı anlamlandırabiliyor muyuz? Yani hayatımızda yaşadığımız şeyleri kendi kendimize düşünüp bunlardan yorumlar çıkarıp işte şifreleri ve gelen mesajları anlayabiliyor muyuz? Bu ne demek? Çok anlatabilir miyim bilmiyorum ama anlatmaya çalışacağım. Şöyle mesela yapmak istediğiniz bir şeyler vardır gün içerisinde. Mesela diyelim ki temizlik yapmak istiyorsunuz. Ama yapamıyorsunuz. Bir türlü temizliğe başlayamıyorsunuz. Çünkü diyelim ki boynunuz ağrıyor veya beliniz ağrıyor. O zaman ne yapmanız lazım, değil mi? Yani boynunuz ve beliniz ağrıyorsa en azından 1 saat 2 saat dinlenmeniz gerekiyor, değil mi? Ama biz ne yapıyoruz? Bu ağrılarımızı çok göz önünde bulundurmadan ya da işte ben o şekilde de o temizliğimi yaparım deyip ne yapıyoruz? İşte hemen başlıyoruz temizlik yapmaya. Ağrılı bir şekilde kolumuz ağrıyor, boynumuz ağrıyor, belimiz ağrıyor ve bu şekilde biz temizlik yapmaya başlıyoruz. Acaba biz burada bize verilen mesajı anlamlandırabiliyor muyuz, anlayabiliyor muyuz, yorumlayabiliyor muyuz? Soru işareti. Bu verdiğim örneklerden bir tanesi. Mesela başka bir örnek. Diyelim ki bugün işte kitap okumak istiyorsunuz. Çünkü niye? Kişisel gelişiminize ve dilinizin gelişmesine ya da hayal gücünüzün gelişmesine ve bir şekilde vizyonunuzun genişlemesi için kitap okumanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Ama bir türlü kitap okuyamıyorsunuz. Kitaplar orada sizi bekliyor. Neden acaba? Bunu hiç düşünüyor musunuz? Yani evet tamam, kitap okumak güzel ama neden acaba okuma eylemine geçemiyorsunuz? Yani onun yerine işte gidiyorsunuz, yani uyumaya bir Uyuma isteğiniz oluyor. Gidiyorsunuz işte yatak odasında 1-2 saat uyuyorsunuz. Sonra kalkıyorsunuz ya işte bugün yani canım hiçbir şey istemiyor. Ya acaba bir kahve yapayım kendime, bir çay yapayım, dinleneyim diyorsunuz değil mi? Yani burada nedir? Yani kitap mı okumanız gerekiyor yoksa dinlenmeniz mi gerekiyor değil mi? Sizin vücudunuz burada dinlenmek istiyor ama siz kitap okumak istiyorsunuz. Arada kalıyorsanız o zaman orada size gelen uyarıyı dikkate almanız gerekiyor. Sonra başka bir şey geçelim. Mesela işte sürekli bir çocuğunuz sürekli sizin işte yanınıza gelmenizi istiyor. Yanıma, anneciğim yanıma gel, anneciğim yanıma gel, anne yanıma gel, baba yanıma gel, işte anneanne yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, beraber oyun oynayalım, işte benimle ilgilenir misin, bana sen yemeğimi yedir, işte sen suyumu getir ve içir. Şimdi Allah Allah, yani diyelim ki 3,5, 4, 5 yaşındaki bir çocuk niye sürekli sizi sürekli yanınızda istesin ya da sürekli neden sizden su yani suyu bile sizin içirtmenizi istiyorsa bu da bir düşünülmesi gereken bir şey. Evet tamam çocuk çok abartıyor olabilir bazı duyguları ama neden? Acaba bu süreçte şu yakın zamanda biz, yani bu genel olarak söylüyorum, çocuğumuzla yeteri kadar ilgilenemedik mi? Acaba ilgimizden eksik mi kaldı, mahrum mu kaldı? Ondan mı bu şekilde bizden ilgi görmek için her eylemi kendisine döndürüp bizim onunla ilgilenmemizi sağlamak istiyor? İşte burada bu da bir mesajdır. Bunu da düşünmek gerekiyor. Veya sürekli iş hayatınızda sürekli çatışmalar yaşıyorsunuz arkadaşlarınızla. Sürekli birileriyle bir laf dalaşına giriyorsunuz ya da sürekli birileri sizi geriyor ya da sürekli siz sinirleniyorsunuz. Yani ama aslında sakin kalmak istiyorsunuz ama sürekli bunlar gelip sizi buluyor. Acaba neden? Tabii bunu düşünmek gerekiyor. Çünkü acaba siz hayatınızdaki ya da biz ya da ben işte hepimiz yani iş hayatımızdaki insanlara vermemiz gereken değerden çok daha mı fazla değer veriyoruz? Tabii oturup bunu düşünmemiz gerekiyor. Yani bize bir mesaj var. Sen bu insanlara çok değer veriyorsun. Sen bu insanların görüşüne, senin hakkında ne düşündüklerine, senin hakkında ne hissettiklerine çok değer veriyorsun ve onların söylediği her şey seni gereğinden fazla üzebiliyor ya da kırabiliyor. Acaba bunu bir düşünsen mi? Yani burada bir mesaj mı var? Onun dışında diyelim ki sürekli Sürekli bazı rahatsızlıklar yaşıyorsunuz. İşte bayılmalar yaşayabilirsiniz ya da panik atak gibi rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz. Ya oturup aslında yani bunu düşünmek gerekmiyor mu acaba? Neden yani işte annem, babam, kardeşlerim ya da arkadaşlarım bu hastalığı yaşamıyor da ben yaşıyorum? Acaba ters giden bir şeyler mi var? Panik atağı tabii ki böyle tek başımıza çözebileceğimiz bir hastalık değil ama kendi başımıza da çözebiliriz. Ama tabii ki bununla ilgili bilgi aldığımız zaman da yani baş etme yöntemlerini de öğrendikten sonra kolaylıkla halledebiliriz. Ama buradaki olay şu. Bu hastalığı anlamlandırıp Allah Allah ben neden panik atağı yaşıyorum? Bu da özellikle de şu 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 dönemlerde bu hastalığım artıyor. Acaba bu bana bir mesaj mı? Ben bazı sorunlarımı çözemiyor muyum? Yani bazı karşılıklı ilişkiler, yani iş hayatındaki ilişkilerle ilgili olabilir, ailevi ilişkileri olabilir, evlilik ilişkisindeki ilişkimi mi çözemiyorum ya da sevgililik hayatımdaki ilişkimi mi çözemiyorum? Bununla ilgili tabii düşünmek gerekiyor. Ya ben neden panik atak yaşıyorum? Neden? Ya da sürekli eşinizi mi kıskanıyorsunuz? Diyelim ki ya da kıskanıyorum ya da kıskanıyoruz. Oturup düşünmek lazım. Ya ben neden bu kadar çok kıskanıyorum? Neden? Ya da geçen ay çok kıskanmıyordum da bu ay neden çok kıskanıyorum? Ya da geçen sene kıskanmıyordum da bu sene neden kıskanıyorum? Bunun üzerinde bir düşünmek. Burada bir işaret var. Yani bir mesaj var. Bununla ilgili düşünmemiz gerekiyor. Tefekkür etmemiz lazım. Her şey tabii ki düşünmeye ve kendimize yönelmeye ve tefekkür etmeye tabii gidiyor. O ayrı bir konu. Ama bununla ilgili mesajı alabiliyor muyuz? Acaba bu kişi ile yani diyelim ki kıskandığımız kişi eşimiz. Eşimizle aramızda çok mu aşırı mesafe oluştu? Çok mu biz birbirimize zaman ayıramaz olduk? Çok mu işte sevgilimle beraber kaliteli bir zaman geçiremez olduk ki bu aradaki mesafeli olan ilişkiden doğal olarak güven duygusu da sarsıldı ve doğal olarak sevgi ihtiyacımızı da tam olarak gideremedik. Ve doğal olarak bu kıskançlığı o yüzden mi yaşıyorum acaba gibi kendimizi bir sorgulamamız lazım. Ya da diyelim ki çok bir kalp hastalığına yakalandık ya da bir olabilir kanser hastalığına yakalandık ya da çok yani bilmiyorum herhangi bir hastalığa yakalandığımızı düşün. Kısmi felç geçirmiş olabiliriz. İşte Bel fıtığı hastalığımız, bel fıtığımız çıkmış olabilir ortaya. İşte ya da boyun fıtığı. Başka şu anda aklıma gelmiyor ama siz aklınıza gelirse bunları ya da yaşadığınız hastalıklar varsa onları bir düşünün. Ya ben bu hastalığı durduk yere neden yaşamaya başladım acaba? Benim hayatımda ne eksik? Acaba ben çok mu strese maruz kalıyorum? O kadar çok strese maruz kalıyorum ve o kadar çok az dinleniyorum ki benim vücudumun bağışıklık sistemi azaldı ve doğal olarak bu hastalığa karşı zayıf düştü ve ben de bu hastalığa yakalandım. O zaman benim daha fazla dinlenmem gerekiyor. Daha fazla uyumam gerekiyor. Daha iyi dinlenmem, daha iyi beslenmem gerekiyor ve daha çok kendime belki zaman ayırmam gerekiyor. Bana gelen mesaj demek ki bu. Yani buradan çıkan sonuç şu. Şu andaki hayatımızı ve bugünümüzü düşündüğümüz zaman diyelim ki çok hastayız. Bunu düşünebiliriz. Diyelim ki ilişkimizle ilgili sorunumuz var. Bunu düşünebiliriz. Diyelim ki işle ilgili sıkıntılarımız var. İşi düşünebiliriz. Çocuğumuzla ilgili çözemediğimiz problemlerimiz var. Bunu düşünebiliriz. Ailemizle ilgili olan sıkıntılarımız var. Onu düşünebiliriz. Hayallerimizle ilgili sıkıntılarımız var. Bunu düşünebiliriz. Yani şöyle bir şey var. Şu andaki bugünümüzü düşündüğümüz zaman yetişemediğimiz, yapmak isteyip de yapamadığımız ya da yaşadığımız temel sorun ne ise bu temel sorun aslında bize bir ipucudur. Hayatımızdaki eksik olan bir şeyi göstermek için önümüze gelmiş bir mesajdır aslında. Yani diyelim ki evliliğimiz çok kötü gidiyor. Acaba neden kötü gidiyor? Demek ki ben çok çalıştım, çok işe odaklandım, çok kişisel gelişime odaklandım. Ya da karşımdaki insan çok kendine aşırı yöneldi, bana zaman ayırmadı ve doğal olarak ilişki kötü gitmeye başladı. Bu bir mesajdır. Eyvah, neden biz bu duruma geldik? Neden biz bu duruma geliyoruz acaba? Düşünmek gerekiyor. Bu bir mesajdır. Ya da kansere yakalandık. Evet tamam, çok kötü bir hastalık. Ben de hepimiz de bugün yarın yakalanabiliriz ama bu hastalık da bize şunu göstermiyor mu? Ya sen vücudunu çok yordun, az uyudun, spor yapmadın, dinlenmedin, sigara içtin, kendine önem vermedin, bağışıklık sistemini güçlendirmedin. Güçlendirmek için yeteri kadar ya da Dengeli beslenmedin ve yeterli beslenmedin. Ve dolayısıyla seni bu hastalık buldu. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Düşünüyoruz. Ben bugün ne yaşıyorum? İstemediğim. O istemediğim şey ne? Acaba bundan nasıl bir ders çıkarabilirim? Nasıl bu çıkardığım dersten daha iyi bir yol izleyerek bir daha bunu yaşamamayı sağlayabilirim? Şöyle diyelim ki her gün biz işte düzenli olarak spor yapıyoruz, spor yapıyoruz. İşte düzenli olarak düzenli bir hayatımız var. İşte yürüyüşe gidiyoruz, spor yapıyoruz. Bir yandan evimizin düzeni tam takır. İşte ama bu arada diyelim ki işte çocuğumuz var. Bu arada çocukla ilgili böyle garip garip şeyler olmaya başladı. Bu nedir? Aslında bir mesajdır. Ya tamam, sen sporunu yapıyorsun, tamam. İş tamam, iyi güzel ama çocukla ilgili bir şey var. Demek ki orada ters giden bir şey var ve benim buradan bir mesaj almam lazım. Kendime yönelmem lazım. Ya bununla ilgili bir sıkıntı var. Acaba bu neden oldu? Ne oldu da bu böyle oldu acaba diye kendi kendime düşünmem gerekiyor. Ve dolayısıyla hayatımın mesajlarını, hayatıma gelen şifreleri benim kendi kendime çözmem gerekiyor. Eğer ki sürekli çok sinirli bir haldeysek, çok sinirliysek, çok öfkeliysek, çok gerginsek demek ki vücudumuz rahatlayamıyor. Kendimize çünkü zaman ayıramıyorsak, kendimizle baş başa zaman geçiremiyorsak, kendimize önem verip kişisel bakımımızı, iç dünyamıza yönelip ruhumuzu besleyemiyorsak o zaman yavaş yavaş bunlar belirti veriyor. İşte çok sinirli oluyoruz, çok öfkeli oluyoruz, çok agresif oluyoruz, çok alıngan olabiliyoruz. Bunlar bir göstergedir. Bu bir şifredir. Bu bir mesajdır bana gelen. Evrenden mi, Allah'tan mı artık nasıl derseniz. Ve dolayısıyla benim oturup evet bu şifreleri düşünüp bunları anlamlandırıp ve bu anlamlandırmadan sonra benim bunlara yönelik bir bazı adımlar atıp çözümlemeye doğru gitmem gerekiyor. Şifrelendirme ve bu mesajlarla ilgili şöyle bir şey de söyleyeyim. Rüyalarımız da bize çok güzel mesajlar veriyormuş. Ben şu son zamanlarda çok fazla rüya görmeye başladım. Ve gördüğüm rüyalardan bir tanesini işte dedim Allah Allah dedim ya böyle bir şey olamaz dedim ama orada o rüyada hissettiğim duygunun bir benzerini birkaç gün sonra ben hissettim. Demek ki o zaman bu da bize bir işaret olabilir. Orada da söylenen şey şu rüyalarla ilgili.
Rüyalarınızı kimseyle paylaşmayın. Çünkü bunlar bizim bilinçaltımızla ilgili ve bizim kişiliğimizle ilgili, bize ait olan duygularımızla ilgili yansımalardır. Bunları da bizim kendi kendimize yorumlamamız gerektiği ve bunu her gördüğümüz rüyayı sabah kalktığımızda defterimize yazıp unutmadan not etmemiz ve bunlar üzerine düşünüp kendi hayatımıza anlamlandırıp yorumlamamız tavsiye ediliyor. Doğrusu buymuş. O yüzden çok rüyalarınızı başkalarına anlatmayın. Dost var, düşman var. Bu videoyu kısa keseceğim. Çünkü oğlum yan odada bana ihtiyacı var. O yüzden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayatınıza giren sadece şifreler ve mesajlar olarak düşünmeyin. Hiçbir kimse hayatımıza boş boşuna girmiyor. Hayatımıza giren özellikle yeni kişilere de bir bakın. Evet. Onlar da bizim için güzel mesajlar içeriyor olabilir. Bunlar kötü karakterli olanlar olabilir, iyi karakterli olanlar olabilir. Bizim kişiliğimizin ve bizi oluşturan duygu ve düşünce... Efendim?
Anne kapıyı aç.
Açtım anneciğim. Gel.
Anne.
Efendim. Gel.
Anne bana bir bar şeker mi?
Bak burada merhaba der misin?
Anne. Bir şey diyeceğim.
Merhaba.
Anne bana barlı bir yağlı ekmek sürer misin?
Efendim. Tamam anneciğim, sürerim. Sen şimdi git, hemen getiriyorum sana, olur mu? Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Anne. Anne.
Efendim. İşte böyle hayatınıza her an birileri girebilir. Bu da hayatınızın şifresi. <laughs> Bu şifre de bana neyi anlatıyor? Neyi anlatıyor? Anne benimle ilgilen şifresi. Hoşça kalın.